Sevgili dostlarım, tekrar merhaba. Yine Almanya'daki emeklilik sistemi veya sosyal güvenlik veya çalışma sisteminde iki bin yirmi altıda neler değişecek? Çünkü Almanya'da hükümet bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren geçerli olan asgari ücreti arttırdı. Bundan dolayı da bazı şeyler değişecek bizim için, Almanya'da bulunup çalışanlar için veya Türkiye'den emekli olanlar için nasıl değişiklikler olacak, nasıl bir etkiye sahip olacak? İşte bunları sizinle bu videoda paylaşmaya çalışacağım. Videomuz biraz uzun olabilir. Sabırla dinlerseniz faydalı olacağına ve kafanızdaki soruları da cevaplayacağına inanıyorum. Yine genel bilgi, güncel olarak genel bilgilerle dolu, dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Videomuz başlıyor. Introda da söylediğim gibi aslında videomuz biraz uzun olacak. Bazı size hesaplamaları göstereceğim. Eğer bu şekilde videoyu sonuna kadar dinlemeyecek olan takipçilerimiz varsa onlar için hemen şöyle bir kısa bir özet yapalım. Alman Federal Hükümeti hem iki bin yirmi altı yılında hem de iki bin yirmi yedi yılında uygulanacak asgari ücret miktarını belirledi ki bu koalisyon hükümeti daha önce koalisyon mutabakatında da bu konuda anlaşmışlardı. Yani asgari ücretin yükseltilmesi konusunda. Buna göre yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihindeki Bundesgesetzblatt'ta, yani Federal Resmi Gazetesi'nde yayınlanan kararla bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren iki bin yirmi beş için on iki euro seksen iki sent olan asgari ücreti on üç euro doksan sente çıkartıyor. bir Ocak iki bin yirmi yediden itibaren ise bu rakam tekrar artacak. on dört euro altmış sente brüt olarak tabii ki saatlik asgari ücret arttırılacak ve bu şekilde uygulanacak. Bunu baştan söyleyelim. Yani bir artış söz konusu olacak asgari ücrette. Ama bunun etkileri tabii ki hem Türkiye'de olduğu gibi, Türkiye'de de asgari ücret belirlendiğinde bu bizim sosyal güvenlik sisteminde veya çalışma hayatındaki birçok parametri de etkiliyor ve hem işverenler için hem işçiler için, çalışanlar için de bazı değişikliklere sebebiyet veriyor. İşte bu aynı şekilde bu Almanya için de geçerli. Adım adım gidelim. Neler değişecek? Elbette ki asgari ücretin arttırılması Almanya'da çalışanlar, özellikle de Vollzeit dediğimiz, yani tam zamanlı çalışanlar veya Teilzeit çalışanlar için büyük bir avantaj getirecek. Nedir o? Gelirleri artacak. Brüt bazda gelirleri artacak. Tabii ki biraz daha geçimleri daha kolaylaşmış olacak. Ama tabii ki böyle bir avantajı olmakla birlikte dezavantajları da söz konusu. Nasıl diyelim? E, tabii ki asgari ücret arttığı zaman, gelir arttığı zaman gelire bağlı olarak aldığınız yardımlar da değişecek veya ödeyeceğiniz rakamlar da değişecek. Şimdi her şeyden önce sosyal güvenlik sistemi açısından bakarsak Almanya'da çalışanlar açısından her ne kadar brüt emekli aylığınız aylık olarak artacak ama bu aylıktan Deutsche Rentenversicherung'a yani emeklilik kasasına kesilen prim oranı yüzde olarak belirlendiği için ne olacak? Ödeyeceğiniz miktar da fazlalaşacak. Evet, ileride belki bu Entgeltpunkte dediğimiz kazanç puanı size avantaj sağlayıp belki emekli aylığınızı biraz daha yükseltecek ama mevcut durumda geliriniz biraz düşecek. Yani on üç euro doksan sente çıktı, ben bunun hepsini alacağım diye bir şey yok. Dolayısıyla da bu rakam düşmüş olacak birazcık. Neden dolayı? Bu kesintilerden dolayı. Başka hangi kesintiler söz konusu olacak? Krankenkasse'lere, sağlık kuruluşlarına yapılan kesintiler söz konusu. Biliyorsunuz hem çalışanlar için hem emekliler için bu söz konusu. Nedir bu? Krankenversicherungsbeiträge dediğimiz, yani sağlık sigortası primleri de yüzde olarak belirleniyor. Zusatzbeitraglar, yani sağlık kuruluşlarının belirlediği ek primler ve aynı zamanda Pflegeversicherungsbeiträge dediğimiz, yani bakım sigortası primleri de yüzde olarak belirlendiği için bu brüt aylıktan, bu asgari ücretin artılmasıyla birlikte yükselen aylıktan da kesintiler daha fazla olacak. Krankenkasselerin kasasına daha çok para girecek. Deutsche Rentenversicherung'a kesilen paralar, yani onların kasasına giren paralar artacak, sizden kesilecek. Böyle de dezavantajı var. Aynı zamanda eğer çalışmaya rağmen geliriniz yetmiyorsa Bürgergeld alıyorsanız, ki bu da değişebilir ileride, bunu Grundsicherung olarak değiştirmeyi düşünüyorlar. Yani birleştirmeyi istiyor bu hükümet. Bürgergeld olsun veya o şekilde olsun, ne alırsanız alın, eğer çalışıyorsanız bu gelirinizin yükselmesiyle birlikte, işte eğer iki bin yirmi altıda bir artış olmazsa bu sosyal yardımlardaki sınırlarda, o zaman ne olacak? Sizin sosyal yardım olarak aldığınız, yani Bürgergeld olarak aldığınız rakamın düşmesi, azalması söz konusu olabilir veya tamamen o haktan mahrum kalmanız da söz konusu olabilir. Aynı şey Wohngeld için, yani kira yardımı için de geçerli. Kira yardımında da geliriniz yükseleceği için bu rakamın azalması veya tamamen kalkması söz konusu olabilir. Böyle bir dezavantajları olacaktır çalışanlar açısından, özellikle Vollzeit çalışanlar veya Teilzeit çalışanlar açısından. Aushilfe çalışanlar açısından da rakam yine yükselecek. Buradaki kazanç sınırı yükseliyor. iki bin yirmi beşte bu beş yüz elli altı euro olan Aushilfe minijob sınırı Bu asgari ücretin artmasıyla birlikte ki aylık olarak kırk üç nokta otuz yedi saatlik bir çalışma karşılığıdır. Bunu asgari ücret on üç doksanla çarptığınızda ve yuvarladığımızda rakamı altı yüz üç euroya çıkacak. Bu rakam bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren, yani aushilfe çalışanlar biraz daha fazla gelir elde edebilecekler. İşte bu aushilfelerle ilgili olarak da Türkiye'den emekli olanların durumu da farklılık gösterecek. Nedir bu? Eğer Türkiye'den emekli olup Almanya'da çalışılıyorsa bu asgari ücret artışı onları da etkileyecek. Ancak daha önceki videolarda belirttiğim gibi sadece Türkiye süreleriyle emekli olanlar, yani hiç yurt dışı borçlanma yapmadan Almanya'daki işte çalışmadır, işsizliktir veya ev kadınlığı sürelerini hiç borçlanmadan, bir gün bile borçlanmadan sadece Türkiye çalışmaları ve Türkiye içi borçlanmalarla prim gün sayısını doldurup emekli aylığına hak kazananlar için elbette ki herhangi bir şey değişmiyor. Yani onlar Türkiye'den emekli aylığı alıyorlarsa bunlar için herhangi bir şey değişmiyor. Çünkü bunlar eğer bir on iki bin sekizden önce sigorta girişleri varsa, yani eski kanunlara göre işte beş yüz altı sayılı kanun, bin dört yüz yetmiş dokuz Bağkur Kanunu veya emekli sandığı kanununa göre emekli oluyorlar bunlar. Eğer bunlar bu şekilde emekli olmuşlarsa ve hiç yurt dışı borçlanma yapmamışlarsa bunlar yurt dışında çalışabiliyorlar. Onlar için değişen bir şey yok. Onlar için sadece Türkiye'den aldıkları emekli aylıklarının yanında Almanya'da demin bahsettiğim Almanya'da çalışanlar için geçerli olan şeyler onlar için de geçerli. Yani avantaj ve dezavantajlar geçerli. Ama dediğim gibi bunlar için bir çalışma yasağı olmadığı için istedikleri rakamla çalışabilirler. İkamete dayalı sosyal yardım alabilirler. Ancak yurt dışı borçlanma yaparak Türkiye'den emekli olanları bu asgari ücretin arttırılması etkileyecek. Nasıl etkileyecek? Biliyorsunuz ki üç bin iki yüz bir sayılı kanundan faydalanan Türkiye'den emekli olan ister Türk vatandaşı, ister çifte vatandaşı, isterse mavi kartlı olsun. Eğer Almanya'da yaşıyorlarsa bunların bu üç bin iki yüz bir sayılı kanunun altıncı maddesi gereğince yurda kesin dönüş şartları var. Yani Almanya'da Alman mevzuatına tabi olarak çalışmayacaklar ve ikamete dayalı sosyal yardım ve sosyal yardım ödeneği almayacaklar. Yani Almanya'da çalışırlarsa Türkiye'den emekli aylığı alamazlar bunlar.
Nedir? Yurt dışı borçlanma yapanlar için söylüyoruz. Ancak yirmi altı Haziran iki bin yirmiden itibaren üç bin iki yüz bir sayılı kanunun beşinci maddesine bir ek madde eklediler ve dediler ki yurt dışında eğer sigortaya tabi kısa süreli çalışma yaparsanız emekli aylığınız kesilmeyecek dediler. Yani böyle bir serbestlik getirdiler ki bununla ilgili de birçok videolar paylaştık ayrıntılarıyla ilgili olarak. Almanya açısından baktığımızda da bu aushilfe, minijob çalışmalar sigortaya tabi olmakla birlikte kısa süreli çalışma olarak kabul ediliyor S G K tarafından ve yirmi altı Haziran iki bin yirmiden itibaren de ki daha sonra da Aralık iki bin yirmide S G K bir genelge yayınlamıştı. iki bin yirmiye elli bir sayılı genelgesi gereğince bunlar yurt dışında, daha doğrusu Almanya'da aushilfe çalışabiliyorlar. Ama aushilfe çalıştıkları zaman da aushilfe sınırını geçmeme, geçmemeleri gerek. Çünkü bu sınıra kadar kişi kendisinden prim kesilmiyorsa Alman Emeklilik Kurumu'na, Deutsche Rentenversicherung'a ve Verlauflarında da, yani Alman hizmet cetvellerinde de bu görülüyorsa o zaman bunlar çalışabiliyorlar. Ek gelir elde edebiliyorlar Türkiye'den yurt dışı borçlanmayla emekli olmalarına rağmen. İşte bu rakam iki bin yirmi beş yılında ne kadardı? beş yüz elli altı euroydu. Yani beş yüz elli altı euroya kadar çalışan kişi, örnek verelim. Diyelim ki benim eşim beş yüz elli altı euroya kadar çalışıyor ve Türkiye'den emekli. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Ancak buradaki ayrıntı neydi? Buna dikkat ediyorduk. Kendisinden prim kesilmemesi gerekiyor. İşveren ödeyecek kendisinin katkı payını ama kendisinden katkı payı ödenmeyecek. Yani prim kesilmeyecek ve bunun içinde mutlaka ve mutlaka işverenle, her işverende bir kereye mahsus hakkınız var. Dilekçe veriyorsunuz, benden prim kesmeyin diyorsunuz. Eğer prim kesilirse o zaman geringfügige Beschäftigung, yani aushilfe olarak görünmüyor hizmet cetvellerinizde. Bunlar Pflichtbeitragszeiten diye, yani zorunlu prim süresi olarak geçiyor ki S G K'da bunu görürse o zaman emekli aylığınızı bağlamıyor. Bağlamışsa da keser ve ödediği emekli maaşlarını da geri ister faiziyle birlikte sizden. Ona dikkat ediyoruz ki bunların ayrıntılarını birçok videoda paylaşmıştım. Buna dikkat edelim, bu kadar. Ama bu beş yüz elli altı euro işte iki bin yirmi altıda altı yüz üç euro, altı yüz iki veya altı yüz üç euro benim hesaplamama göre bu rakama çıkacak. Tabii ki bu bir avantaj. Yani Türkiye'den yurt dışı borçlanmayla da emekli olsa burada bir gelir arttırımı söz konusu olacaktır. Bunlar altı yüz iki altı yüz üç euroya kadar çalışabileceklerdir. Böyle bir avantajı olacak Türkiye'den emekli, yurt dışı borçlanmayla emekli olanlar açısından. Ancak daha önceki videolarda da uyardığım gibi burada dikkat edilmesi gereken bazı konular vardı. Şayet Almanya'da yaşayanlar için de geçerli, Türkiye'den işte yurt dışı borçlanmayla emekli olanlar için de geçerli olan bir kural var. Şimdi Alman beşinci Sosyal Güvenlik Kanunu'nun onuncu maddesine göre Familienversicherung olmanın şartları belirlenmiştir bu maddede. Yani diyelim ki eşim Türkiye'den emekli değil, Almanya'da sadece çalışıyor bu beş yüz elli altı euroya kadar. O zaman çalışmaya dayalı olduğu için beş yüz elli altı euroya kadar aldığı maaştan dolayı yine onlardan, çünkü sağlık sigortası primi kesilmediği için onlara sağlık sigortası imkanı verilmiyor. Benim üzerimden Familienversicherung, yani aile sigortası kapsamında benim üzerimden sağlık sigortasından faydalanabiliyor eşim. Bu rakam iki bin yirmi altıda altı yüz iki veya altı yüz üç euroya çıkacak. Bu yönüyle avantaj. Yani benim eşim benim üzerime altı yüz üç euroya, iki bin yirmi altı için söylüyorum, altı yüz üç euroya kadar çalışsa bile benim üzerime sigortalı, yani Familienversichert olarak aile sigortasına tabi olarak benim sigortamdan faydalanacak. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak çalışma dışında bir gelir elde ederse, diyelim ki eşim çalışmıyor ama bizim kendisinin adına kayıtlı bir evimiz var. Bu buradan kira geliri alıyor veya bankada faizi var veya Türkiye'den emekli. İşte bunlar çalışma dışında gelir olduğu için bunlarda sınır beş yüz elli altı euro iki bin yirmi beş için veya iki bin yirmi altı için altı yüz üç euro değil. Bu sınır daha aşağı bir sınırdır. Videoyu uzatmama adına hemen baştan söyleyeyim, yani devamını dinlemek istemeyenler için iki bin yirmi beşte bu sınır beş yüz otuz beş eurodur. Yani çalışma dışında, eşim çalışmıyor ama bu şekilde çalışma dışında geliri varsa o zaman Krankenkasse'lerde benim üzerime Familienversichert olabilmesi için, aile sigortasından faydalanabilmesi için mutlaka beş yüz otuz beş euroyu bu rakamların geçmemesi gerek. Eğer beş yüz otuz beş euroyu geçerse iki bin yirmi beş yılı için o zaman sigortasının, sigorta primlerini, sağlık sigortasını kendisinin ödemesi gerek. iki bin yirmi altı için ise benim hesaplarıma göre kesinlik yok. Çünkü hükümetin belirli rakamları açıklaması gerek ama tahminen olarak söylersek beş yüz altmış beş yüz altmış beş euroya, yani altı yüz üç euroya aushilfe minijob sınırı çıkacak ama bu çalışma dışında elde edilen gelir sınırı beş yüz altmış veya beş yüz altmış beş euro olacaktır. Buna dikkat edin derim. Aynı şekilde Türkiye'den emekli Ama Almanya'da aushilfe çalışıyor, yani minijob çalışıyor. Diyelim ki eşim Türkiye'den emekli ve bu şekilde aushilfe yapıyor ama Türkiye'den de emekli. Benim üzerime Familienversicherung olabilmesi için, yani aile sigortasına tabi olabilmesi için mutlaka ve mutlaka Türkiye'den aldığı emekli aylığıyla buradaki çalışması iki bin yirmi altı için altı yüz üç euroyu geçmemesi gerekiyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer geçerse iki gelirde o zaman sıkıntı yaşarlar ve kendileri sağlık sigorta primini ödemek zorunda kalırlar. Diyelim ki eşim Türkiye'den emekli ama başka da geliri yok. Bu durumda sınır yine dediğim gibi çalışma dışında elde edilecek gelir olduğu için iki bin yirmi beşte bu beş yüz otuz beş euroydu. iki bin yirmi altıda beş yüz altmış veya beş yüz altmış beş euro olacak. Bu sınırların altında kalması gerek Türkiye'den emekli aylığını alınması durumunda. Videonun bu aşamasına kadar seyredenler için ve meraklısı için de bir iki şey paylaşayım sizinle. Teknik olarak belki herkesi ilgilendirmiyor ama bunu da paylaşmış olalım. Birazcık e, ufkumuz açılır. Neye göre belirleniyor bunlar diye. Her şeyden önce asgari ücret demin söylediğim gibi on üç euro doksan sente, yani on iki seksen ikiden on üç euro doksan sente çıkarıldığında bu aushilfe miktarları aylık kırk üç nokta otuz yedi saatlik çalışmaya göre, çalışma saatine göre belirleniyor. Yani aylık kırk üç nokta otuz yedi saatlik çalışmayı biz asgari ücretle çarpıyoruz. Eğer on üç doksanla çarparsak bu rakam ve yuvarlarsak altı yüz üç euro oluyor. Peki bu çalışma dışında Familienversicherung, aile sigortasından faydalanmak için bu sınırlar nasıl belirleniyor? Demin söylemiştim, iki bin yirmi beş yılı için bu beş yüz otuz beş euro. Aushilfe çalışmalar beş yüz elli altı euro olmasına rağmen sınır daha aşağıdaydı, beş yüz otuz beş euro. İşte bunun da teknik bir bilgi vereyim size. beşinci Sosyal Güvenlik Kanunu'nun onuncu maddesi gereğince diyor ki dördüncü Sosyal Güvenlik Kanunu'nun on sekizinci maddesinde belirlenen Bezugsgröße, yani referans miktarı yedide biri olarak belirlenir diyor. Peki bu Bezugsgröße dediğimiz referans miktarı neye göre belirleniyor? O da iki yıl önceki çalışanların ortalama aylıklarının dört yüz yirmiye bölünmesiyle bulunan rakamın on iki ay, yani yıllık olarak on iki ayla çarpımı şeklinde belirleniyor. Bu on sekizinci madde gereğince. Yani Durchschnittlich Entgelt deniyor buna. Bu ortalama kazanç, yani Almanya'da çalışanların hükümet belirliyor bunu.
iki yıl öncesine göre belirleniyor. Yani iki bin yirmi beş için iki bin yirmi üçteki o değer alınıyor ve bu şekilde belirleniyor. Bu rakamda Bezugsgröße dediğimiz referans rakamlarda yıllara göre, buna göre de değişiyor. Daha önceden Batı eyaletleri ve Doğu eyaletleri için ayrı ayrıydı ama şimdi iki bin yirmi beşten itibaren bu ikisi için de aynı oldu, eşit oldu. Bakın tabelada da göstereyim. Bu rakamlar değişiyor. iki bin yirmi beş için mesela üç bin yedi yüz kırk beş eurodur bu Bezugsgröße, yani referans miktarı. Bunu da yediye bölüyoruz ki kanun gereğince yediye böldüğümüzde beş yüz otuz beş euro çıkıyor. Yani iki bin yirmi beş için bu Familienversicherung'dan faydalanabilmesi için benim eşimin eğer çalışma dışında gelir elde ediyorsa, istihdam dışında gelir elde ediyorsa o zaman beş yüz otuz beş euroya kadar geliri olması onu benim üzerime sağlık sigortalı yapıyor. Yani böyle teknik bir bilgi vermiş olayım nasıl hesaplandığı konusunda. iki bin yirmi altı içinde benim hesaplarıma göre aynı şekilde hesapladığımızda beş yüz altmış beş yüz altmış beş euro civarında olacaktır bu rakam. Ama dediğim gibi bunu her sene hükümet ortalama kazanç miktarını belirleyeceği için ondan dolayı benim tahmini olarak yaptığım hesaba göre bu şekildedir. Video çok uzadı. Ben en son olarak da şunu belirteyim. Peki Şerif Bey, biz bunu yani Türkiye'den aldığımız emekli aylığı gelirimizi bildirmek zorunda mıyız? Bu Krankenkasselere, bu Familienversicherung için, aile sigortaları için evet, bildirmek zorundasınız. Çünkü demin bahsettiğim beşinci Sosyal Güvenlik Kanunu'nun onuncu maddesine göre aile sigortası yapılıyor ve bu maddede de diyor ki gelire göre, yani çalışma mıdır, çalışma dışı elde edilen gelir mi? Bunun da Krankenkasseler tarafından devamlı hesaplanması gerek. Bunun için de bildirmeniz gerekir. Aynı zamanda da Sozialgesetzbuch eins dediğimiz, yani birinci Sosyal Güvenlik Kanunu'ndaki hükümlere göre bildirim zorunluluğumuz var. Yani eğer sosyal güvenlik sisteminden, ki buna Krankenkasseler, sağlık kuruluşları da tabidir, yani yasal sağlık kuruluşları, bunlara her değişikliği bildirmek zorundayız. Onun için de size tavsiyem, bu soruyu çok sormayın. Bir avukat olarak size bildirmeniz gerekmez diye diyemem ama bildirmeniz gerekiyor. Bunları her yıl, ister sadece Türkiye'den emekli olsun, yurt dışı borçlanmayla veya Türkiye süreleriyle emekli olun. Bu şekilde eğer aile sigortasından faydalanılacaksa bu rakamların bildirilmesi Mutlaka gerekiyor. Bildirilmezse ne olur? Evet, eğer belirlenen sınırın altında kalırsanız işte iki bin yirmi beş için beş yüz otuz beş euro, iki bin yirmi altı için benim hesabıma göre beş yüz altmış veya beş yüz altmış beş euronun altında kalıyorsanız elbette size ek prim borcu çıkarılmaz. Ancak eğer bu rakamları geçiyorsanız tabii ki prim borcu çıkartılır. He, geçmiyoruz Şerif Bey, e, bildirmedik ne olur? Eğer burada kasti veya ağır bir ihmalle bildirmeme söz konusu olursa bir Bußgeld, yani bir idari para cezasıyla karşılaşabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim çünkü yasada bu hükümlerde var. Video çok çok uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Sizi genel olarak iki bin yirmi altıda nelerle karşılaşabileceğimiz konusunda uyarmak istedim. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Yarışma benim çok hoşuma geldi.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde.
İyi, ne yapacağız? Aklıma geldi.
Özel Şerif Doğan Gefühl, wenn ich ein
Sağ
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçilik videomuzda daha biraz
Karavanlar ile kar kamyonları için oraya başladı.